Niye bu pastayla uğraşıyorsun ki Nurhan? Dışarıdan alırdık.
Olmaz öyle şey. Mahur Hanım doğduğundan beri pastasını ben yaparım. Sen Firuzan Hanım'a sordun mu kaçta gidilecekmiş?
Sordum sordum. Öğleden sonra Necati Bey, İlhan Bey hepsi gelecekmiş.
İyi iyi, hepsi gelsinler. Ya bu kadar şey atlattılar. Biraz yüzleri gülsün artık.
Allah rahmet eylesin. Ozan Bey iyi adamdı. Katillerini bulamadılar ama kesinlikle o herif yapmıştır. O Savaş denen herif.
Ay neyse ne. Biraz yüzleri gülsün.
İnşallah bizim de yüzümüz güler.
Merhaba Nurhan.
Ne oluyor böyle hepiniz geldiniz?
Vallahi Necati Bey çağırdı Nurhan Hanım. Gelir.
Beni hiç özlemediğinizi büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyorum Nurhan Hanım.
Özledik, özlemez olur muyuz da? Mahur Hanım'ın pastasını yetiştirmem lazım. Bugün doğum günü.
Oo, bugün doğum günü mü? <laughs> Bu insanların doğum günlerini kutlamalarını da hep garip bulmuşumdur sevgili yurttaşlarım. Yani filanca tarihte dünyaya gelmiş olmak ne kadar önemli olabilir ki? Yahut da ben size daha önemli bir soru sorayım. Dünya ne demektir? Bunu hiç düşündünüz mü?
Dünya. Dünya işte beyim. Ne olsun?
Düşünmediniz. Niye düşüneceksiniz ki zaten? Ben size yardımcı olayım. Arapçada dun aşağı demek. Ya da işte yaşanılan yer. Dünya yani aşağıdakilerin yaşadığı yer. Yani aşağılık yer.
Şimdi biz aşağılık mıyız?
Evet, aynen öyle. Aşağılıksınız Sadık Beyciğim. Ama üzülmeyin. Hepimiz öyleyiz. Aşağılık olmasak bu aşağılık yerde niye yaşayalım? Ne demiş sevgili manevi abim Friedrich Nietzsche? Nurhan Hanım iyi bilir. Varlık sonsuz bir yaradır. Ve övünülecek bir şey değildir. Hele hele kutlanacak bir şey hiç değildir. O pastada sakın meyveli olmasın. Ben çikolata parçacıklı severim. Gerçek çikolata parçacıkları.
Ne anlattı şimdi bu adam? Ben hiçbir şey anlamadım.
Hadi millet, herkes işinin başına hadi.
Neredesin İlhan? Evdeyim. Tamam, şirkete gitmeden önce gel, seni bekliyorum.
Senin mekanında mı?
Evet, biraz iş konuşalım.
Tamam.
Bak bu çok güzel. Bence bunu da kullanalım.
Yani ben pek beğenmedim. Emin olamıyorum.
Ben çok beğendim.
Yok yok, olmaz o. Olmaz.
Serginin adını düşündün mü?
İstanbul zamanı. Nasıl? Kötü mü sence?
Hayır, çok güzel.
<laughs> Gerçi
Evet, çok beğendim ben.
düşünürüm biraz da.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sızlıyor sadece bazen.
Çok normal, ucuz atlattın. Aslında sen biraz daha dinlensen iyi olacaktı Mahur.
Ay yok Ecem, kaç haftadır evdeyim zaten. Nereye kadar çok sıkıldım.
Bu da fena değil bak.
Aa evet. Bu olur.
İyi misin?
Hı hı.
Komutanım.
Nevzat.
Dur lan dur, ciğerim daraldı dur. Özlemişim be komutanım.
Ben de ne yapıyorsun sen burada?
Seni bekliyordum. Bekle dediler, bekliyorum komutanım.
Eyvallah. Eyvallah.
Mahur Hanım bıraktı onu.
Biliyorum, biliyorum. İçine not da yazmış.
Ne yapacaksın komutanım?
Ne yapacağım Nevzat? Gönül görmek istiyor. Görev sakınacaksın diyor.
O da kötüydü geldiğinde. Belli ki merak ediyor seni.
Öyledir. Neyse, bizim yapacak başka işlerimiz var.
Ne emredersen hazırım ben komutanım.
Eyvallah. Önce şu savaşın bağlantısını bulmamız lazım. Sonra hepsinin seceresini dökeceğiz. Sen benden haber bekle.
Tamamdır komutanım. Komutanım, bu arada bir iki dakika gelsene.
Ne oldu Nevzat?
Gel komutanım sen.
Ne oldu oğlum söylesene.
Kaportası boyası eski haline getirdik senin emektarın.
Vay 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 vay. Bak şimdi keyfim yerine geldi. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Sağ olasın. Eyvallah Nevzat.
Kazasız belasız komutanım.
Bu kadar bela için nasıl kaza bela görmeyeceksek. Haydi sen geç bekle konuşuruz.
Eyvallah komutanım.